Hatay'da koronavirüsünden 11 kişinin hayatını kaybettiği iddia edildi. Bir televizyon kanalında yer alan bilgiye göre bugüne kadar Hatay'da 11 kişi korona kaynaklı hayatını kaybetti. İddia ile ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. 81 ilde bayram süresince 4 günlük sokağa çıkma yasağı uygulandı. Türkiye bir yandan 11 Mayıs'ta yeni tip bir normalleşmeye girmişken bir yandan da vakaların en aza indirilmesi için bir takım tedbirler de sürdürülüyor. Hatay'da son birkaç haftadır uygulanmayan sokağa çıkma yasağı Ramazan Bayramı'nda uygulandı. Bir televizyon kanalının haberine göre il genelinde şimdiye kadar 11 kişi Covid-19 sebebiyle hayatını kaybetti. İçişleri Bakanlığı diğer yandan 4 günlük süre boyunca ihlalde bulunduğu tespit edilen toplam 47.831 kişiye Umumi Hıfzıssıhha Kanunu ve TCK'nın ilgili maddeleri kapsamında adli ya da idari işlem yapıldığını açıkladı. Ayrıca Salı 20 itibariyle 25 ildeki 2 belde 17 köy, 45 mahalle ve 2 mezra olmak üzere toplam 66 yerleşim yerinde karantina uygulandığı, 63 ildeki 395 yerleşim yerinde ise karantinanın kaldırıldığı duyuruldu.